Arkadaşlar merhaba. Bir arkadaşımın bana bir soru yöneltmiş. Soruyu okuyorum. Soruda biraz cümleler düşük. Anlaşılmakta biraz zorlanabilirsiniz. Lütfen ona dikkat edin. Abi bu astral yıllardır bende. 21 yaşındayım. 19 yaşından beri kendiliğimden, bedenimden çıkarılmaya çalışılıyor gibiyim. Ve artık yavaştan hazır olduğumu hissediyorum. 3-4 gün önce gece 4-5 sularında tam uyku evresine gireceğim sırada siyah takım elbiseli, sureti belirsiz, elinde bir cihazımsı bir şey olan varlığın karşısında otururken buldum kendimi. Telepatik yolla iletişim kurduk. İlk de korkumdan küfür ettim. Sonra merak ettiğim soruları sordum. Sanırım o benim astral rehberimdi ve beni görmeye geldi. Kafama takılan soruları hızlıca sordum, cevapladı. Adını sorduğum an yok oldu gitti. Bugün de öğleden vakti şekerleme yaparken birden titredim. Ruhum yükseldi ve yine kendimi tuttum, korkumu yenemedim. O siyah takım elbiseli adam 19 yaşımdan beri bunların olması nasıl olacak abi? Bilen kimse yok mu? Soru sorabileceğim bir yol gösterebilir misin? Arkadaşlar bu arkadaşa öncelikle bana bu soruyu yönelttiği için teşekkür ederim. Şimdi sırayla ona cevap vereceğim. Şimdi 19 yaşımdan beri kendiliğimden bedenimden çıkarılmaya çalışılıyor gibiyim. Evet, bu gördüğüm kadarıyla 19 yaşında bununla bağlantı kurulmaya çalışılmış. Kimler tarafından? Siyah elbiseli kişiler. Bunlar bu ruhsal konularla ilgili literatürde çok geçen birçok kişinin gördüğü, tarif ettiği varlık türü ve bunlar genelde uzaylılar oluyor. Arkadaşlar yani biz uzaylı diyoruz aslında biz de onlara göre uzaylıyız. Yani bu söylediğimi sanırım anlıyorsunuz. Şimdi sabaha doğru 4-5 sularında diyor, genelde bu kişiler uykunun en böyle vücudun en çok gevşediği en derin uykuda vücut gevşer ve o anda öyle bir rahatlık olur. Ruhun bedenden ayrılması ya da üçüncü gözün faaliyete girmesi yüksek oranda olur o saatlerde. O nedenle sabaha doğru bu şekilde görmüş. Elinde bir cihazımsı bir şey olabilir. Evet olabilir. O cihaz olabilir. Ya orada kayıt yapmak içindir ya da başka amaçlarla kullanılmak içindir. Hani bu arkadaşıma söylemek istediğim şu. Uzaylı varlıklarla görüşebilir. Onlarla karşılaşabilir. Bu gayet normal. Örneğin belki şu an aklınıza şu gelebilir. Daha önce de videolarımda söylemiştim. Ben de defalarca uzay gemilerine alındım. Bazı olayları yaşadım. Operasyon da vücudum üzerinde operasyon da yapıldı. Bunların hepsini zaten zamanı geldiğinde, kendimi hazır hissettiğimde hepsini tek tek anlatacağım. Şimdi bu arkadaşımız gördüğüm kadarıyla bu konularda yetiştirilmek üzere seçilmiş gibi duruyor.
Ve bu uzaylılarla bağlantıyı geliştirmesini tavsiye ederim. Bu benim fikrim ama kendisi yapar yapmaz bu onun kendi vereceği bir karardır. Orada şöyle söylüyor, kendimi telepatik yollarla iletişim kurduk. Evet, kurabilirsiniz, o şekilde oluyor. Aklınızdan düşünceler olarak geliyor ve düşünceler olarak aklınızdakini siz söylüyorsunuz ve ona aktarılıyor. Şimdi arkadaş diyor, ilkinde korkumdan küfür ettim, sonra merak ettiğim soruları sordum. Küfür edilebilir. O anda bu normaldir. Çünkü o korkunun, o stresin altında rahatlamak için korkudan ya da stresten küfür edilebilir. Bunda herhangi bir şey yok. Ama normal zamanlarda lütfen onlarla küçük düşürecek, onlarla dalga geçecek gibi hareketlerde, konuşmalarda uzak durmanı öneririm. Çünkü bu işi ciddi bir iştir ve onlar hani şaka yapılabilir, bunlar gayet normal ama lütfen aşağılayıcı, küçük düşürücü, onları böyle incitici konuşmalar, düşünceler içine girme. Lütfen bunu şey yapıyorum. Yoksa ona küfür etmişsin, o sorun değil. O anda zaten o da farkında, onun için hoşgörü göstermiş ve bunu hiç gündeme getirmemiş. Sanırım o benim astral, pardon, soruları sordum, cevaplarını aldım. Evet, o soruları keşke bazılarını buraya aktarsaydın, aldığın cevapları da aktarsaydın, onları da yorumlardık. Ama eğer sakıncası yoksa bizlerle paylaşmak için bunu yaparsan çok sevinirim. Bu arada şunu net olarak söyleyeyim. Bu gelen varlık, bu çokça bahsedilen siyah takım elbiseli adamlar diye geçen bu kişiler uzaylı, yani başka gezegenlerden, uçan dairelerinden gelen, başka boyuttan gelen varlıklar. Cinli varlıklar değildir. Cin böyle değil arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin. Kendini lütfen cinlenmiş bir varlık gibi, bir kişi gibi düşünme. Sanırım o benim astral rehberimdi. Evet, rehberlik yapmak için gelmiş olabilir. Bağlantı kurup sana rehberlik yapmak ve bundan sonra o bağlantıyı devam ettirmek için gelmiş olabilir. Beni görmeye geldi. Kafama takılan soruları hızlıca sordum, cevapladı. Adını sorduğum an yok oldu gitti. Adını sorduğunda yok oldu gitti. Belki o anda o kadar görüşme bitmişti. Siz öyle sanmış olabilirsiniz.
Öğlen vakti şekerleme yaparken birden titredim, ruhum yükseldi. Yine kendimi tuttum, korkumu yenemedim. Evet, bazı durumlarda mesela birden titredim. Bak şimdi bir örnek vereceğim. Şimdi arkadaşlar ben sizlere bu konuları anlatıyorum. Ben yıllardır bunu kendi içimde gizli tutarım ve hiç kimseye pek bahsetmem. Sadece birçok arkadaş bazı olaylara şahit olmuştur. O şahitliklerinden dolayı bazı açıklamalar yapmışım. Ama ailem bile bazı şeyleri bilmez yani. Onlar bile bu videoları yayınladığımda okuduklarında beni arayıp ya Şadan bunları sen mi yaşadın? Niye bunlardan bahsetmişsin? Bakın şimdi o arkadaşa titreme diyor. Ben de bazen transa ya da bedenden ayrılmadan önce bir yaşadığım o titreme olayını bak örnek vereceğim. Bakın. Şimdi kendimi serbest bıraktım. Ve bu hızla artar ve birden durup bedenimden ayrılıyorum arkadaşlar. Bu gibi olayları ben çok yaşadım. Onun için o titreme yani sallanma, bedeni, ruhun bedenden ayrılma anı olabilir. Arkadaş korkuyor. Lütfen korkma. Hiçbir şey yok. Bunda çünkü ben bunları yaşayan bir varlığı, bir kişiyim. Bundan dolayı bunları gönül rahatlığıyla söylüyorum. Yine korkumu yenemedim. O siyah takım elbiseli adam 19 yaşımdan beri bunların olması nasıl olacak abi? Bilen kimse yok mu? Soru sorabileceğim bir yol gösterebilir misin? Ben elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Senin sorularını bildiğim kadarıyla cevaplandırmaya hazırım. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Çünkü bizim amacımız burada insanların bu konuları yaşayan kişilere elimizden geldiğince yardım etmek. Bildiğim kadarıyla yardım edebilirim. Korkmanı kesinlikle tavsiye etmem. Ama karar senindir. Bu yolda devam etmek ya da devam etmemek kararı tamamen sana kalmış. Biz sadece üzerime düşen benim bilgi vermektir, sorularını cevaplandırmaktır ve onu her zaman yapmaya çalışacağım. Bir de bu kalp çarpıntısı söylüyor. O senin zaten burada anlattığın olaylardan anladığımız kadarıyla kendini çok stres altında hissediyorsun, baskı altında hissediyorsun. Bir de ne olacak? Yani bilinmezlik durumuyla karşı karşıyasın. Bu nedenle stresten dolayı olabilir. Ama gene de eğer böyle durumlar devam ediyorsa lütfen doktora git, ama doktora da gittiğini ve herhangi bir kalp rahatsızlığı olmadığını da söylemişsin. Ama ona dikkat et. Eğer vücudunda anlamadığın bir ağrı vesaire bir şey olursa lütfen doktora gitmekten çekinme.
Bunları da gözlemle, not al. Lütfen ne zaman oldu, nasıl oldu, bunları lütfen kayıt altına al. Çünkü bir o gerektiğinde o süreci inceleyelim, şey yapalım. Benim şimdilik sana söyleyeceklerim bu kadar. Ama herhangi bir şey olmaz. Lütfen korkma. Ben sana önerim sonuna kadar gitmendir. Ha baktın zarar görüyorsun, anında bırak. Ben bu yaşama kadar geldim. Hep kaçtım, hep kaçtım, hep kaçtım ve bütün her şeyim tepetaklak darmadağın oldu. Yani hala daha hayatıma bir düzen gelmedi. En sonunda işte artık dayanamadım. Daha önce vermiş olduğum sözü yerine getirdim. Bu yola kendimi vereceğim diye söz vermiştim. Ve bu Ruh Okulu kanalını açtım ve şimdi elimden gelen her şeyi yapmaya başlıyorum ve emin ol bunları yaptıktan sonra hayatımda bazı düzelmeler olmaya başladı. Bu bir. İkincisi, lütfen hayattan kopmadan, yani dünya ve ahiret yaşamını dengede tutarak, lütfen dengede tutarak, dünyadan kopmadan, dünya hayatından kopmadan var ya, dengeli bir şekilde yürüt bu işleri. Bazı kitapları oku, araştırmalar yap ama lütfen bilir bilmez böyle işte şunu yaparım, bunu yaparım diyen şarlatanlardan uzak dur. Şimdilik bu kadar. Soruların geldikçe sana yardımcı olmaya çalışacağım. Başka arkadaşlara da yardımcı olduğum gibi. Şimdilik hoşça kal, görüşmek üzere. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum.